Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım çok iyisiniz. İyi olursanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim yorumlarınız için. Büyük ailem oldunuz, hepiniz kardeşlerimiz oldunuz. Sizi çok seviyorum. Her zaman sizinleyim. Allah bana ömür verir, verdikçe. Bana yani bazı zamanlardan biri geç de kalsa sabırlı olun, ricam var sizden canım. Ben sizi çok çok seviyorum. O güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Sizi yanıma gördükçe daha fazla e, güçleniyorum, daha fazla yapabiliyorum canım. E, bu da hakiki e, safir taşıdır. Enerjisi umarım size gelsin. Ben ondan üstüne bıraktım ve sizin için bir kahve içtim ve dedim ki onlar için e, bir e, niyet tuttum hepiniz için. Bana abone olanlar, ben onlar için, bana abone olan kim olursan olsun onların niyetini tutmuşum ve niyetini tutuyorum. Yani katılanlar için de yani aynı geçerlidir. Kim açıyorsan onlarındır. Bak kalbimiz sizinle, sizi çok seviyorum. Allah gönlünüzce versin, Allah gönlünüzce yapsın Rabbi. Rabbimizden diliyoruz canım. Bakalım nedir haliniz, çıksın falınız. Bakalım ne çıkacak. Bismillah. Ya Allah, Allah'ın izniyle çok daha güzel günleriniz olsun inşallah. Allah'tan dileriz yani. <clears throat> Bak sevgili arkadaşlar, görüyorsunuz maşallah rızkınız taşıyor yani dışarı kadar, yani hanenin dışına kadar Rabbimin izniyle rızkınız taşınacak ve taşıyor. Arkadaşlar size bir niyet, iki, üç, dört tane niyet görüyorum. Bu uzun bir niyettir ve uzun bir yolun da var. Bu uzun yola yani şimdi istersen gidebilirsin ama o yolda bir hala zaman var ve bir engelin var. Bu engel kalkmadıkça şimdi daha erkendir. Biri de bu yoldan size misafirliğe geliyor. O da çok sevinecek bir insandır ve çok sevineceksiniz. Yol açıktır size, bazı hediyeler elinde ve size doğru geliyor canım.
Bakalım. Burada da bir kişi sanki bir kişinin önünden durmuş görüyorsun. Sanki bir şeyler söylüyor ve üstünden bir şeyler okuyor. Ve rahatsızdır sanki bir hasta. Biri başından bir şey okuyor. Hastanız var. Allah selamet versin canım. Bakıyorum bu kişi gerçekten içi kırılmış görüyorum. Bir kişi tarafından sanki onu baya ve kullanmış ve baya sanki bir peçete gibi kullanmış kullanmış ve çöpe atmış gibi görüyorum. Güzel konuşmuş, kandırmış ve güzel yaklaşmış. Gittikçe yani misalen bir güzel konuşmuş, bir şey koparmış, bir, bir güzel konuşmuş, maddi durumdan bir şeyler kopmuş, ondan bir şeyler koparmış. Koparmaya da çalışmış yani canım. Ve sanki soymuş soğana çevirmiş, bitti bildi. Şimdi para yanında kalmadı. Bildi bir şey bitti, hiçbir şey kalmadı. Bu insanın hayatını alt üst etti ve gerçekten hayatını görüyorsun. Sanki bitirdi, berbat etti. Bundan sonra şimdi kalkıp onu tekmeliyor ve onu terk ediyor. Ve terk ediyor. Bu insan da çok üzgündür bu bayan. Fazlasıyla üzgündür. Ya bayan ya erkek, her ikisi için geçerli kim açıyorsa. O kadar üzgün ki ne yapacağını bilmiyor. Yolunu şaşırmış. Hem canından yani oldu hem de malından oldu. Bu insan aynı oyuncak gibi kendine oynadı, oynadı ve ortalıkta bıraktı şimdi. Şimdi birbirinize yapışmışsınız. Sanki iki tane kedi birbirini tırmalıyorsunuz. Birbirine saldırıyorsunuz sürekli. Çünkü böyle artık kedi köpek gibi affedersiniz birbirine yapışıyorsunuz. E, affedersiniz hileni yaptı ve kenara çekti. Ortalıkta bıraktı yani. Ben buradan bir kalp görüyorum. Bu kalpte gerçekten bu da başkasına birisine aittir ve onu çok seviyor. Onu bir anlık düşünmeden olmuyor ve yani e, her zaman içinden yaşıyor. Ama karşıdaki kişi ona çok yalan söylüyor ve onu çok kandırıyor gerçekten.
Ve her söylediğin, her yemin ettiğin yalandır. Her söylediğin söz yalandır. Yani sanki onu kandırıyor ve yalan konuşuyor ve yalan söylüyor. Yani o da farkına varmış ve birbirine girmişler ve birbiriyle tartışıyor, bir tartışma görüyorum. Telefonla sanki uzak bir yerden birbirine e, haberdar olmuş ve gerçekten e, birbirine girişmiş ve küfüre basmış, saygısız kelimelerle birbirine söylemişler. Şimdilikten ayrılmış ama yani bir farkına vardı, o ona kandırıyor ve kötü bir huyu var, böyle her çok kişilere yapmış ama iş işten geçti çünkü hem maddi hem manevi zarar gördü. Hem bu insan istesen istemesen o kadar seviyor ki bu insandan kopamıyor. Zaten arkasını düşüne düşüne düşe düşe bu hale geldi. Çünkü biliyordu onu çok sevdiği için yani onu bu duruma soktu. Şimdi o kişi için diyorum bir mahkeme görüyorum. Buradan bir mahkemeye girecekler. Bir mahkemeden o mahkemeyle bir tartışma aralarından geçecek. Ve oturup konuşacaklar, tartışacaklar. Bu insan da sanki bir kişinin tarafından sanki bir büyü yedirmiş ki tamamıyla aileni ve eşini unutmuş. Ve unutmuş, hiç aklına yani zalim gibi olmuş ve gaddar olmuş. Onun aklına bir türlü duyguları alt üsttür, bir türlü aklına gelmiyor. Yani zalimlik yapıyor ve hatalıdır da. Hayırlı bir kapı buradan bir görüyorum. Allah'ın izniyle bazı insanlar görüyorum maddi durumları çok kısıtlı ve bir iş bekliyor, bir şey bekliyor. Buradan bu hayırlı kapı size hayırlı bir müjde gelecek Allah'ın izniyle. Her istersen yapabilirsiniz. Yani kapı açılmış, hayırlı kapıdır. Bu aydan Allah'ın izniyle ne istersen dileyin. Bu ay çok güzel. Gerçekten bu aydan yani ayın diyelim sekizinden itibaren yani hayırlı bir aydır. Ayın sonuna kadar ne dilekleri dilersen kabul olur. Haberiniz olsun. Bir iki saat diyelim yani e, bir daha güzel şeyler, bütün bu ayın ne istersen Rabbim verecek size.
Burada üç kişi görüyorum. Üç kişi arka arkana düşmüş de ama kapalı bayanlardır. Sanki hayırlı bir nasip için bir kız istemeye gidecekler ve bir yere gidiyorlar, hazırlanmışlar, e, gidecekler, hazırdır Allah'ın izniyle görüyorum. Buradan giderler. Üzüntünü biraz böyle toplanmışsın, Allah'ın izniyle dökersiniz, hepsini dökün ve kendini rahatlatın. Çünkü bu ay size uğurlu gelecek ve ne dua edersin Rabbim kabul edecek bir aydır. Bak burada ne kadar güzel bir e, yol var size ve bir niyet var. Bu niyetlerin de gerçekleşir Allah'ın izniyle. Her istersen yapabilirsiniz. Ama üstünüzde görüyorsun böyle kocaman bir bulut var. O buluttan bir nazar gelmiş üstünüze ve bu nazardan bir türlü kurtulamıyorsun. Ve devamlı duruyorsun sanki ailenizden gelen bir şeydi. Burada Y harfi görüyorum ve başka bakalım. Y harfi ile L harfi. Y ile L harfinde bir de J. J harfinden bu insan ya su isminde ya isminden biri. Biliyorsunuz bu insan gerçekten yani ailenize bir destek sağlayacak bir insandır. Buradan böyle kocaman bir ağaç olmuş. Bu ağaç da sizin şansınızdır. Dalları böyle yeşillenmiş, Allah'ın izniyle şansınız açılacağını görüyorum Rabbimin izniyle canım. Görüyorsunuz. Gerçekten bak biri buradan seni düşünüyor ve oturmuş sandalyenin üstüne seni sürekli düşünüyor ve biri önünden durmuş sanki küçük bir hediye de size veriyor. O hediyeyi sana getirip sana ulaştıracak. Bu ay içinden Allah'ın izniyle sana ulaştıracak. Sana iki tane müjde de geliyor. Bu müjde de yolun ortasındadır. Ya çiçek sepetinden ya bir yerden ya bir kargodan ya bir postadan sana ulaştıracak canım. Hala ulaştırma yani ulaşmamış ama ulaşacak Rabbimin izniyle. Bir evinize gelip gidiyor, hoş ediyor, hoş ediyor filan böyle şöyle ama arkanızdan gerçekten sizi sevmiyor. Gelip sanki evinize bir şeyler bir şeyler sıkıştırıyor gidiyor. Evinize bir şeyler sıkıştırıp gidiyor. Ee, yani bir hecatten geliyor, kendini yakın ediyor. Yani kendini sevdiriyor filan. Ama halbuki amacı için geliyor. Çünkü sizi sevmiyor canım.
Bir iş düşünüyorsun, o işi yapmak istiyorsun ve yolun açıktır, yapabilirsiniz. Yaparsan inşallah Allah'ın izniyle elinize geçecek. Çünkü yol açılmış ve açıktır. Yani başlayabilirsiniz canım. Bir sefer olmasın, ikinci defa olacak yani. Burada hazırdır. Görüyoruz. Bir de görüyorsun burada bir at görüyorum. Biri atın üstüne binmiş. Yani sanki biri evlenmek istiyor ama hala eş benzerini bulmamış. Hala sevdiğini bulmamış. Hala nasibini bekliyor. Nasibini bekliyor. Bir türlü nasibi şimdiye kadar gelmemiş. Çünkü hala zaman gerekiyor. Baksana engelin içindedir. Sonunda bu nasip sana ulaşacak. Biraz sabırlı olursun. Yani Allah nasibini açtırsın. Biraz böyle baktım bağlanmış neyse artık. Bir şeyler olmuş anneden gelen, aileden gelen bir sorun olmuş canım. Böyle biraz ağırlık üstüne çökmüş ve kötü enerji üstüne düşmüş gerçekten. Bir kalabalık görüyorum, sanki bir ölünüz var. Yani taziye gidiyorsunuz ya e, böyle toplanmışsınız, bir cenaze var. Allah rahmet eylesin. E, mekanı cennet olsun görüyorum. Biri de hasta görüyorum. Hastadır, yatıyor. Allah selamet versin ona da. İçin çok sıkılıyor, çok düşünüyorsun. Nasibini bekliyorsun. Hala nasibin ulaşmamış, hala bekliyorsun canım. Bir de bir haber almak istiyorsun, o haber de hala ulaşılmamış. Hala ne zaman ulaşacağını düşünüyorsun. Acaba ne zaman olacak, ne zaman olacak? Biraz sabırlı olursunuz. Daha zaman var demek ki, daha gerçekleşmemiş. Bir de burada görüyorum ya. Biri diyor ki acaba beni sevmiyor, beni aldatıyor, beni şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Hayır, biraz kıskançlık var sizde. Seni kesinlikle aldatmıyor. Sadece biraz kıskançlık sizde bulunuyor, buluyor. Ve biri daha gerçekten kıskanıyor da kıskancı yerindedir. Gerçek onu aldatan biri de görüyorum. Ayrı yani biri, bir insanın. Onu aldatıyor da su üstünden saman yürütüyor. Ona söylüyor ki canım cicim bile şöyle böyle, onu böyle aldatıyor. Hiç haberi olmuyor dahi. Yani öyle e, gününü gün ediyor bu insan. Hiç ailesinin haberi yoktur.
Burada da görüyorum bir aile içinden biraz huzursuzluk var ve biraz sorunlar var. Bu sorun, bu huzursuzluk bayağı evin içinden artık sıkmış canını, artık canına tak etmiş gerçekten. Yani ne yapacağını pek fazla bilemiyorsun ve baya baya sıkılmışsınız canım. Bak kalabalık görüyorum. Burada büyük bir kalabalık var. Bu kalabalık da gene bir düğün olacak ve bir nişan da var, bir düğün de var. Allah'ın izniyle bu nişan da bekleniyorsunuz ve bekliyorsunuz. Bu nişan da olacak, düğün de olacak. İkisi de gerçekleşecek Rabbimin izniyle. Görüyorsun. Burada S harfi çıkmış. S harfindeki bir kişinin gerçekten ailesine yaklaşmaya çalışacak ve hanenize üye olmasına çalışacak ama senin gönlün yok ve gönlün istemiyor bu insanı. Sanki hiç istemezsin ve uzak durmaya çalışıyorsun. Ve gerçekten istemiyorsan zorla bir şey de yapma canım. Çünkü başına bela olur, elden ayaktan çıkmazsın. Bakalım tablinizden ne çıkacak. Sayın arkadaşlar, bazı zamanlarda çok çok ağlıyorsun, görüyorsun. Gözyaşlarını döküyorsun, gözyaşlarını tutamıyorsun. <clears throat> Aşırı. Burada da bir iki yük görüyorum. Bu da maddi durumdadır. Bir yerden size gelecek Rabbimin izniyle hala zamanı gelmemiş, elinize geçmemiş, hala ulaşmamış. Ve çok bekliyorsun da hala ulaşmamış. Bir atamak bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu atamak şimdi olmadı, başka bir sefer olacak. Kendini üzme. Kendini çok üzüyorsun. Sanki dünyada hiçbir şey kalmadı ve tek yıkıldın yani. Kendini yıkılmış hissettin canım. Bunu kesinlikle düşünme. Ve sanki kendini çemberin içinden hissediyorsun. Çok sıkılmış ve sorunlar sanki düşünüyorsun, diyorsun vallahi bu sorun başıma geldi ya, kimsenin başına gelmemiş. Hayır canım. Bu Allah'ın izniyle daha güzel bir yere varacaksın. Daha güzel, demek ki her şeyden bir hayır var. Demek ki bundan da bir hayır var, bir nasibet var ki böyle olmuş.
Bak sayın arkadaşlar, bazı zamanlardan ben geçen sefer dedim ki geçen akşam dedim buğur, buğur siz dediniz bulgul, bulgul değil. Buğur şeyin mevlüdün önünden yakıyorlar. Tütnü, tütnü böyle yakıyorlar. Belki ben güzel söyleyemiyorum. Türkçem sizinki gibi belki dört dörtlük değildir. Bak mevlüdün önünden yakan biliyorsun. Hakim lokmanlarda satıyor. Oradan yakarsınız. Her gün evinizde yakarsın. Hayır bereket içindir. Bir tane sabahları yakın, evinden dolandırın. Kötü enerji gidecek. En güzel enerji sizin olur. Hem maddi hem manevi. Yani çok iyi olacak. Bazı insanlar da diyor ki yok limon, biber, sarımsak neye yarıyor? Limon, biber, sarımsak. Siz böyle aynı dolma gibi ipe takarsın. Misalen iki tane biber, bir limon, iki diş sarımsak ineğe takın, ipe takın, bağlayın. Böyle kapınızın başına dışarıda ama ya balkonunuza böyle kalsın, hiç çıkarmayın. Orada kalsın, nazar fazla etkilenmez. Bunlar eskiden beri bu genellik var yani bunlar var. Bunları bilmiyorsun olabilir. Yani bunu bilin. Bazı insanlar bilmedi dedi bulgulu yakacağız. Hayır. Buğur buğur diyorlar. Buğurdur. Eskiden diyordu buğur. Şimdi diyorlar tütnü. Tütnü yakın. Her gün evinizden kötü enerji ve büyü varsa ve kötülük varsa gerçekten arınıyorsunuz. Ve çok çok iyidir arkadaşlar. Gerçekten sizin için en iyisi ne olsun. Bak falcıyım ama ama elimden geleni bir şey biliyorsa sizinle paylaşmak isterim ben. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet ol. Allah sizinle olsun. Yeni gelenler için üye olanlara yani bize katılanlar var. Onlar da e, YouTube kanalımı takip etmeyi ve yorum yapmayı ve destek vermeyi bekliyorum. Oradan yorumunuzu gördüğü zaman ben çok mutlu oluyorum. Bir para vermiyorsun, bir pul vermiyorsun. Sadece bir linke basıyorsun. Yorum istersen yapabiliyorsun. Sekiz gününüz dolmadan da falınızı gönderme ricam var. Bir de üstüne biraz sabırlı da olun ricam var ikincisi. Üçüncüsü biliyorsun canım benim. Ben hepsini sıraya koyuyorum. Kimsenin hakkı kimse gitmesin. Ondan sıra biraz gecikiyor. Çok sabırsızlanıyorsunuz. Ben de bir beden taşıyorum inan ki.
Uykum filan bak hala yatmamışım. Böyle uykusuz sersem gibi artık böyle videomu güzel çekemiyorum. O kadar uykusuzum, sizinle zaman harcıyorum. Bazı zaman bazı kişiler misalen diyor biz de seni seviyoruz, biz de seni çok e, yani kul hakkı. Siz bana bir para bir pul vermiyorsunuz. Sizin bir şeyiniz olmuyor. Ben dil döküyorum size, emek veriyorum. Helal hoş olsun. Ha, biraz saygı istiyorum sizden. Allah razı olsun. Ben de sizi çok çok seviyorum. Hepinizi de. Abone değilsen gerçekten e, abone olmaya tavsiye ederim. Çünkü abonem olmayan özel onlara bakmıyorum. Yani tek tek böyle özel bazı kişiler, çok kişi. İnan ki o kadar insanlara bakıyorum ki WhatsApp'la çok. Bunlar hepsi abonem olsaydı şimdi on bin abonem vardı. Bak ya falanı açıyorlar, çekip gidiyorlar. Bunlar kul hakkıdır. Çünkü bunlar yapana güzel bir şey değil. Ben para pul almıyorum, bir şey almıyorum. Sadece orada bir saygı ile demek ki bu beni takip ediyor. Ben onlara emek verirsen helal olsun canım. Ondan sizden bir ricam var. Bunu bilin ve fincanınızı, yaşınızı, isminizi fincanla birlikte gönderin. Abone de olun, ben size demeyeyim, zamanımda geçmesin. Ses kaydı gönderseniz daha sevinirim çünkü. Yazıya bakana kadar şu bu ses kaydı şak açıyorum, hemen dönüyorum size. Yani daha iyi benim için çünkü çok yoruyorum. İnan ki gözlerim artık e, görmüyor bir şey. O kadar baka baka canım. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Bak, e, umarım kafanızı şişirmedim. Sizi çok seviyorum. Büyük ailem oldunuz. Sizi çok çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler gene.